Merhaba arkadaşlar, ben AXSOLFLNMC. Bugün sizinle birlikte Bedwars oynuyoruz ama LİFEBOOT. Çünkü arkadaşlar sürüm değiştirdi. Ondan diğer sürümlere geliyoruz. Bu yanımdaki arkadaşı da benim arkadaşım. İki tane, yok bunların bir arkadaşım değil de hangisi isimleri birbirine girmiş. Şu robotlu olan benim arkadaşım değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yanıma geldi, adı video çektiğimi anladı herhalde. Evet arkadaşlar, LİFEBOOT oynuyorum. Kaç kişilik yaptım belirsiz. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir şey. LİFEBOOT oynamak hoşuma gidiyor. Evet. Bakalım. Bu benim arkadaş değil. Yok lan bu. Yok ya, bu değil. Aha şu benim arkadaş. O pek umursamaz ya. Aha odur benim arkadaş, geliyor. Nerede lan o? Aman zaten o gidecek o arkadaşlar bir tur sonra. Daha yeni tanıştık. Daha yeni tanıştık arkadaşlar. Daha az oldu ya. Ne kadar mı oldu? Şey oldu. Neydi? Bir 20 dakika oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Benim dur size bir şey göstereyim. Bir de karakter yaptım. Nasıl? Şurada şeftali vardı zaten, profilden görürsünüz. Dur hatta çıkartabiliyorsam bir göstereyim. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Evet başladık. Oha abart. Eski Bedwars'ı özlüyorum ama ne yapalım, sürüm değiştirdik. Bed Destroyed. Ben onlara gösteririm. Ya Allah, bura kimin base? Ha, turuncu bed. Kaç tane yatağımız var lan yukarıda? Yatak gitti. Bir dahaki tek kişilik başlayacağım ya. Siz gelin, ben önden giderim. Babalar virar. Saat 200 milyar. Ah, ölüyorum. Lan F5'e bastım. Öldük. Oha bir de 10 saniye. Oha. Normalde 2 ya da 5 saniyeydi. 12 olmuş, yatak biri gitti. Lanet olsun. Sarı çamlı. Ben gidiyorum direkt. Babalar virar. Saat 200 milyar. Hiç umurumda değil altın falan.
Beni ayıp. Lan! Öleceğim kaç. Oğlum üçlü altına. Ölme, ölemem, ölemem, ölemem. Öldük. Bir arkadaşlar bir şu chat'i kapatalım be. Allah Allah, garip garip şeyler geliyor. Öf, bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, başlattım. Bir ayar yaptım. Allah'a şükür bir tane aldık. Ya boş verin. Babalar virar saat 200 milyon. Hücum değil, ben direkt bağla mine diye saldıracağım. Gidecek eşyam yok. Bunlar saldırır. Ben önden yatak kırarım. Gerizekalı gibi ateşe girdim. Siz ne yaptınız buraya? Babalar virar. Saat 200 milyar. Babalar virar. Saat 200 milyar. Ben de arkadaşlar bu şarkının bağımlısı oldum ya. Babalar vir. Dur. Babalar virar. Saat 200 milyar. Şu D tuşu eşya atmaya yarıyor. F5 böyle şeye yarıyor. ZM'de zoom yani. Evet, babalar virar. Saat 200 milyar. Boş verin arkadaşlar, ben direkt let's go yapacağım. <clears throat> Evet, hadi. Bir şey olmaz. İlk değil. Nasıl oynuyorsam. Bunlar çakmak almış. Oh, demir üstüne büyülü kanka, bu bizi alacak gibi. Basit. Ben orada bence şuradan dönüp dolanayım geleyim. Bence öyle yapmalıyım. Alın abisi. Bana bir şey bırakmayın. Aldım be. Ben biraz gelişip geliyorum. Arkadaşlar 64 olunca çekileceğim. Böyle 5-10 dakikalık video yapmam ben. Ama açıl. Biraz da biz bol kaseden kullanarak da bundan almamız lazım. Uzun, upuzun bir yol gideceğiz. Biliyorsunuz. Üf, ben F5'e bastım ya. Bunlar, oha, bunlar burayı kapatıyor. Allah Allah. Dın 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 dın. Bayağı bir gidecek.
Yatağın birini kıracağım. Şununla gideceğim. Let's go baby. Siz öyle yaparsınız, biz de arkadan arkadan gideriz. Ölüyordum. Şu benim bir garibime gidiyor. Bir fireball atsalar. Nanayı yedik. Buraya geldik. Kimse çaktırmadı. Çaktırmadık. Çok iyi çaktırmadık. Bu benim yaptığım yol. Doğralar. Babalar veriyor. Zoom zoom zoom. Bakalım yakışıklıyım. Hadi be, bir doğmadık. Siz kapatın baby. Alın alın, ben almayacağım, Allah Allah. Benim amacım farklı. La git. Şunları alacağım. Arkadaşlar ben bir 5-6 bütün envanterimi böyle şu camlarla doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Ya da boş verin. Direkt gidelim ya. Evet arkadaşlar gidelim. Biraz gelişip gideceğim ya. Öyle gidiyorum hemen ölüyorum. Evet arkadaşlar ben biraz gelişip gidiyorum. Yani videoyu açarım. Arkadaşlar boş verin, canım sıkılıyor böyle tek başıma. Ya haysiyetsizler yolu kırmışlar. Haysiyetsizler. Haysiyet. Ben bir Türkçeyi tam çözüyorum. <laughs> Arkadaşlar boşuna yapmayın. Türkçeyi konuşamıyorum. Hasiyetsizler. Heh, hasiyetsiz. Yok biz namussuzlar diyek ya. Öf diyemiyor. Çok garip geliyor. Namussuzlara görüyor musunuz? Tabi gidin. Namussuzlar. Öf. Bunlar hiç çekilmiyor. Oha burayı yakmışlar. Oha. Burayı öyle bir yakmışlar ki arkadaşlar ben hiçbir şey alamıyorum. Ben iyice biraz gelişeyim ya. Ya da boş verin. Videoyu durdurmadım arkadaşlar. 5 dakika durdurmaya gerek var mı? Ben vallahi burayı koyayım. <laughs> Aşağıda ne var? Oha. Evet burada bunlar var. Ben bir kılıç mılıç alıp geleyim ya. Bayağı bir şey almam lazım. Dursana birader. Arkadaşlar biraz abartmış olabilirim. Kimseye bir şey vermiyorum. Bak burayı kapatıyor. Haklı sıra. Git. Git.
Sandof git. Ha, 4 tane oldu bile, sağ ol. Almışlar. Bettis. Oha, bir yatak daha gitti. Yaptığım yoldan bana teçhizat kurdular. Durun, hepsine bunları alacağım. Hepsine. Ne uzun sürecek. Oha, 222. Bu ne lan? İstemiyorum da. Tik tik. Gidin. Şimdi siz bana görürsünüz. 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 Bir 64. Oha, kaç tane bloğum var. İstediğim her yere gidebilirim. Ölmedikçe. Şu an arkadaşlar ölüme gidiyorum. Daha da alıyorum ya. Aç gözlüğüm mübarek. Siz benim yaptığım yoldan bizim yatakları kırdınız. Ben de sizin yataklarınızın boynunu bükeceğim. Bu bloklar ta ta oraya kadar gitmeye yeter. Şöyle gidelim. Lan! What? Biz yeni tura geçelim. Ama onlu yaptım. Onlu yaptım yine ya. Trik trak bada bombastik. Ama bunu alırım. Bom bom bombastik. Oğlum bu pizza mı lan? He, pizza. Ben hamburger. Bombastik, fantastik, bombastik, fantastik. Bunların hepsi benim. Git. Git. Şşt, şşt. <laughs> Hadi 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 hadi. Bombastik ama fantastik. Fantastik. 4, 5, 6, 7. 3 tane daha lazım. Git, buranın sahibi benim. Git. Hoş. Hoş. 6 gold. Ölsem de vermem. 6 tane şey istiyorlar. Altın. Baba İngilizce. Upgrade for the 6 kat. Diyor ki bu tekrar bir şeyler aksın diye 6 tane boş verin. <laughs> Bilmem bir şey bir şey getirin. He, gold. Altın getirin diyor. Baba İngilizce. Şimdi gelin, demir kılıç aldım. Sizin boynunuzu bükeceğim. Sizin yapacağınız şeyin ben. Bu ne lan, bu yolu kim yaptı? O kadar işsizmiş ki.
Oha, burayı iyice büyütürdüm oğlum ben. Kanka bu ne? Bura benim çok sinirime gitti. Ben buraya daha... Aha baba İngiliz. <laughs> Oğlum bu ne? Ben de buraya çıkılıyor sandım. Vallahi kanka biz buradan hiçbir şey olmadan kaçak. Öleceğim diye öyle bir korkuyorum ki. <clears throat> Öyle bir yol yapmışlar ki bizimkiler. Oh be, kurtuldum bismillah. Baba İngilizce baba. Aa, tam dargından doğdu. Ala doğdu senin olsun. Bizimkiler base yapıyor mübarek. Hiçbir şey almayacağım. Baskına giden bizdik. Saç sarı diye, koyun sordum batı sarı diye. İnşallah da o pizza be. Pizza, pizza. Saç. Şahsi. Şahıs buradan git. 16 tane kim verir lan buraya? Bak bakayım şeyde ne ya. Contact upgrade spawner is the wheel. Oha, bir tane aldım. Buradakiler benim. Gidin. If, alın şuraya şey atayım, siz gidin. Gidin. Vasi batı be. Of shit. Yıkılacağım git. X. X. S. 4 oldu. 6 tane yapacağım. 3 tanecik daha. 1, 2, 3. Ortadakilerini alacağım. Baba İngilizce. Onun taktikler bize sökmez. Hadi be, size bir doğmadınız. Onun taktikler bize sökmez. 6 oldu. Evet bana tamamdır, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Burada ben düşüyorum sandım. O bastı. Oğlum bizimkiler oraya yazı mı yazmış?
Oha, bizimkiler mekan yapıyor. O sırada biz uyuyalım, kalkalım, yatalım, edelim. Oy, cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Eskir. İlk önce gidelim. Buna bir upgrade basalım. Gidelim buna bir keskinlik basalım. Sonra gidelim bir kazma alalım. Sonra bir daha basalım. Geri kalanını boş verelim. <laughs> Gelin hadi bir mübarek. Oo, siz ne yapıyorsunuz? Bizim yataklar tek tek gidiyor. Onların yatakmış, biz maviydik. Win bizim baba. Ben gidiyorum elemeye. Ne yapıyor o salak? Geri zekalı. Pardon arkadaşlar. Geri zekalıydı bu arada. Gel. 3 vuruşluksun. Lan. Oo. Ezik. Lan bir tane daha lazım reis. 8 gerek yok fazla mal göz. Allah belanı versin. Ben gideyim ya. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Benim keşfet bu. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Benim keşfet. Babalar viral. Bir şahıs aldı oradaki tüm demirleri. Cebimde 10 liram var. <laughs> Biri arkamdan. Hiçbir şey, herkes ender sandığına koyuyor. Cebimde 10 liram var. 9 tane yere geldik. Yes. Ama 5 tane bile mi yok bende? Yok. Şuradan bir şunu da alalım. <laughs> Ayaküstü 10 tane yaptık. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Alalım seni bir. Bir seni de alalım. Bir sana bir koruma basalım. Tamamdır baba. Bizim iş tamam kanka. Oo, bizim buradan ne akıyor? Hızlı hızlı. Pratik. Ben gidiyorum elirim ya. Bir tek koruması gider. Herhalde. Bilo ne yapıyorsunuz? Bizim yataklar gitti diye korktum ki. Bilo ben gidiyorum. Hakkını helal et. Giderken size de bir yolluk bırakayım. Dıngın dışın gıdı gıdı. Gel bunlar da hediyem olsun.
Ölecektim. Aa, win aldık. Ha, win aldı. Win alınca bizim haller. Ne oldu bana? Emoş. Win aldık. Çok güzel bir lobiye gidelim. Oo. Biz böyle bir gidelim. Şuraya geçelim. Hadi vazgeç. <laughs> Ya da yeter ya. Orada adamlar. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum, bunu biliniz. Life Boğaz'ı da sevdim. Bunu orada sevgilerimi iletiyorum. Sizi çok seviyorum. Hadi hadi Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun kardeşlerim.